Merhaba arkadaşlar, Öncü Akademi olarak Türkçe dersi beşinci sınıflar birinci dönem ikinci yazılı sorularıyla karşınızdayım. Şimdi sizlerle yüz puan üzerinden oluşan harika bir Türkçe yazılı örneği çözeceğiz. Eğer hazırsanız haydi başlayalım. Yazılımızın A bölümüne baktığımızda bir metin sorusu var arkadaşlar. Türkçe öğretmeniniz de büyük ihtimalle bir metin sorusunu sınavda size soracaktır. Şimdi bu soruya başlamadan önce eşleştirmeli sorularımızın olacağını da söyleyeyim. Son bölümlere çoktan seçmeli sorularımız var. Bütün konulardan örnekler var. Şöyle ben sizlere sorunun başında elimle kenara çekerek şöyle bir soruyu okutacağım. Oradan kendiniz de videoyu durdurarak çözüp hemen akabinde videoyu tekrar başlatıp cevabınızı görebilirsiniz. Şimdi A bölümüne bir baktığımızda aşağıdaki metni okuyarak verilen soruları cevaplayınız demiş, tam yirmi puanlık. Yani üç tane soru var, beş, beş, diğeri on puanlık, o şekilde ayarlanmış. Şimdi arkadaşlar metnimizi okuyalım ve hemen akabinde sorumuzu görelim. Bir rüzgar, bir kağıt parçası insan hayatını ne kadar değiştirebilir? Muhtemelen hiç değiştirmez diyeceksiniz. O zaman şu hikayeyi anlatayım, tekrar düşünün. Bir zamanlar sokaklarda sefil ve amaçsız bir şekilde dolaşan çocuk, esen rüzgarla ayağına bir parça kağıdın takıldığını fark etti. Yarısı yırtılmış kağıdı alıp okumaya başladı. Kağıtta bir hikaye yazıyordu. Ama sayfanın yarısı yırtıldığı için hikayenin devamını okuyamamış ve sonunu çok merak etmişti. Kağıdı cebine koyup kendi kendine hayal kurmaya başladı. Bu çaba onu hikaye yazmaya itmişti. İlk hikayesini bu şekilde yazan çocuk ardından dünyaca ünlü bir yazara dönüşmüştü. Kolay bir metin arkadaşlar, bir olay metni. Şöyle ilk sorumuza hemen bakalım. Yukarıdaki metne göre sözü edilen yazar yazmaya nasıl başlamıştır? Sözü edilen yazar yazmaya nasıl başlamıştır? Hatırlıyoruz arkadaşlar. Paraya ihtiyacı olduğu için yanlış. Ailesi istediği için yanlış. Öğretmeni ödev verdiği için böyle bir şey yoktu parçada. Ayağına takılan kağıttaki, kağıttaki hikayenin sonunu merak ettiği için. Evet, işte bu şekilde ilk sorumuzun cevabı D şıkkı olacaktı. İkinci soruya geldiğimizde arkadaşlar metni anladığımız için sadece soru üzerinden gidelim. Yukarıdaki metin ekrana sığınca çok küçük oluyor. Yukarıdaki metne bağlı olarak hangi dersleri çıkarabiliriz? Yani bulduğu bir kağıttaki hikayeyi tamamlayarak bir yazar ortaya çıkıyordu. Buradan hangi dersi çıkarırız? Fazla merak başımızı belaya sokabilir. Herhangi bir bela yok. Yolda bulduğumuz kağıtlara dokunmamalıyız. Bu tam tersi. Burada güzel bir şey çıkıyor. Beklenmedik anlarda karşımıza fırsatlar çıkabilir. Evet, işte burada bu arada bu sorumuz on puanlıktı. Toplam yirmi puanlık olacak te-, e, ilk bölüm. Para kazanmak için bilmediğimiz işlere girmeliyiz. Yanlış. İkinci sorumuzun cevabı C şıkkı arkadaşlar. A bölümünün son sorusu, metinle ilgili olan son sorumuza bakalım. Yukarıdaki metne en uygun başlık hangisi olabilir? Şimdi burada bir fırsat vardı. Bir yazar o kağıttan yola çıkarak hikayeyi tamamlayıp yazarlık serüvenine başlıyor. Dünyaca ünlü bir yazar oluyor. Çocuğun yalnızlığı.
Olamaz. Paranın getirdikleri, parayla ilgili hiçbir şey yok metnimizde. Bir yazarın doğuşu, evet dünyaca ünlü bir yazarın doğuşu. B şıkkı olacak. Sahipsiz hikayeyle alakası yok. Aslında alakası var ama en uygun başlık değil. Onu da belirtelim. En uygun başlık bir yazarın doğuşu. B bölümüne baktığımızda çocuklar bir eşleştirme sorusu var. Hem de cümlede anlamla ilgili. Şimdi biz bu konuları çok güzel olarak anlattığımız, uzunca anlattığımız harika bir videomuz var. Onu kartlar bölümüne ekledim. Cümlede anlam, hem de son zamanlarda paylaştığımız bir video. Oradan arkadaşlar bu konuları ne yapabilirsiniz? Pekiştirebilirsiniz. Şimdi beraber inceleyelim. on puanlık bir bölümmüş. Her biri iki puan o halde beş tane var. Mina çita gibi hızlı koşuyor. Bakın çita gibi diyor. Çitaya benzetmiş. Dolayısıyla bir numarayı buraya yazanlar doğru yaptılar. ikiye bakalım. Murat matematikte Tolga'dan daha başarılı. Bakın Tolga'yla kıyaslıyor ve daha başarılı diyor. Kıyaslama yani karşılaştırma. Buraya iki numara yazacaktınız. Keşke babamın öğütlerini uygulasaydım. Yaptığı, yapmadığı bir şeyden dolayı pişman olmuş. Aslında biz buna sekizinci sınıfta başka bir isim söyleyeceğiz ama onu oraya saklayalım. Şu anda sizin bununla ilgili olan en uygun başlığınız pişmanlık. Evet, üç numara diyoruz. Onun yaşaması için ne yapacağımı bilemiyorum. Yani elinden bir şey gelmiyor. Kurtaramıyor onu. Ne oldu? Çaresiz. dört numara diyelim. Sakın sınava geç kalma. İkaz, uyarı. Dolayısıyla beş numarayı da buraya yazdığımızda iki, beş, dört, bir, üç şeklinde sıralıyoruz. on puanımız cepte. yirmi de ilk bölümden gelmişti. Şu anda otuz puanla devam ediyoruz. C bölümümüz de yine aynı şekilde cümlede anlam konusuyla alakalı cümlelerin taşıdığı anlam özelliklerini eşleştireceğiz. Koşul sonuç, duygusal anlatım, abartılı anlatım, amaç sonuç, sebep sonuç. Özellikle amaç sonuç ve sebep sonuca dikkat edelim. on puanlık bir soruymuş. Yine ikişer puandan. Sınavı kazanmak için çok çalışıyorum. Bakın yerine amacıyla yazıyoruz. Sınavı kazanmak amacıyla çok çalışıyorum. Oldu. Dolayısıyla burada bir ne varmış arkadaşlar? Amaç varmış. Kaza olduğu için trafik durmuş. Kaza olduğu amacıyla olmuyor. Kaza olduğu nedeniyle. Neden trafik durmuş? Kaza olduğu için. Neden sonuç? Bunun eş anlamlısı sebep sonuçtur. iki numara diyorum. Ödevini bitirirsen parkta oynayabilirsin. Sase şart. Değil mi? Parkta oynaması için bir şartı var. Ödevini bitirmesi lazım. üç numara diyorum. Şimdi son iki bölüm kaldı. Memleketim ve ailem gözümde tütüyor. Onları özlemiş. Ailesini ve memleketini, yani duygusal bir anlatım. dört numara. Memleketim ve ailem gözümde tutuyor. Arkadaşlar burada bir benzerlik olmuş. Dolayısıyla ne diyelim? beşe cümleyi değiştirmeyi unutmuşuz. beş numara diyelim. Burası Abartılı bir anlatım olacaktı. Abartılı anlatımı biliyoruz. Ona ait bir cümle ekleriz burada daha sonra. Ama şu anda sıralamamız üç, dört, beş, bir, iki şeklinde oluyor. D bölümüne geldiğimizde arkadaşlar öznel ve nesnel yargılar var. Burası da on puanlık bir soru. Şimdi öznel yargı kişiden kişiye değişen, ispatlanamayan, nesnel ise herkes tarafından aynı kabul edilip ispatlanabilen yargılardır. En güzel spor basketboldur. Hayır, ben futbolu seviyorum değil mi? Başka birisi de masa tenisini sever. Dolayısıyla bu öznel bir görüş. Tamam mı arkadaşlar? İkiye bakalım. Güneş ışık ve ısı kaynağıdır. Herkes için aynıdır bu. Kimse yani başkasına göre değişmez. Dolayısıyla nesnel bir ifade. Dünyanın uydusu aydır. Herkes tarafından aynı kabul edilir. Dolayısıyla nesnel bir ifade. Renkler içinde mavi en sevilen renktir diyor. Ben şahsen yeşili daha çok seviyorum görmüş olduğunuz gibi. Demek ki kişiden kişiye değişiyormuş. Öznel diyelim. Kuzey, güney, doğu, batı ana yönlerdir. Evet, dört tane ana yönümüz var. Bilgi yanlış bile olsa çocuklar buna dikkat edin. İspatlanabiliyor. Belli yani bilimsel olarak. Dolayısıyla böyle ifadeler, değişmeyen ifadeler nesneldir. Ö, N, üçüncü N, dördüncü Ö, beşinci N yaptığımızda, nesnel yaptığımızda on puanı da buradan aldık. Çoktan seçmeli sorulara gelmeden önce son bir bölümümüz kaldı çocuklar. O da E bölümü. Aşağıdaki deyimleri ve atasözlerini anlamlarıyla eşleştiriniz. Kutulara uygun numaraları yazınız. Yine bir on puanlık, bu sayfadaki bütün sorularımız on puanlıktı. Şimdi hemen eşleştirmemizi yapalım. Tanımı okuyalım. Ağızdan çıkan söz, söz sır olmaktan çıkar. Bir konu iki kişi arasında gizli olarak konuşulsa bile duyulur. Yani yerin kulağı vardır. Çok güzel oldu değil mi? beş numara buraya ekleyelim. Derinlemesine incelemeden bakmak. Yani bir şeyi elinize alıyorsunuz ama çok detaylı değil. Sadece bir bakıyorsunuz. Hangisi uygun? Tabii ki doğru söylüyorsunuz. Göz gezdirmek. dört numarayı buraya ekliyorum. Haberi olmamak, anlamamak. Evet, hiç haberi olmadı. Ne oldu? Ruhu bile duymadı. Bir numarayı da buraya yazalım. Kötü bir işin yönetici, baş durumda olanlardan başladığını, yöneticilerin tutumu bozuk olan toplumda her şeyin bozuk olacağını anlatır. Yani arkadaşlar şöyle elediklerimizi de gösterelim. Balık baştan kokar ve damarına basmak kalmış. Tabii ki balık baştan kokar. Yani yöneticiniz kötüyse her şey kötüye gider. İki numarayı da buraya yazalım. Birini duyarlı olduğu konuda kızdırmak, hassas olduğu, duyarlı olduğu. Yani onun damarına basmak. üç numara diyoruz. on puan da buradan aldık arkadaşlar. Ve geldik sınavımızın son bölümüne. F bölümü, aşağıdaki test sorularını cevaplayın. Tam kırk puanlık arkadaşlar. Diğer soruları doğru yapanlar şu ana kadar altmış puan aldılar. kırk puanlık bölümümüzde çoktan seçmeli. Tam on tane test sorusu var. Hızlı hızlı kısa bilgilerle, net bilgilerle anlatalım. Yukarıdaki kaç numaralı kartta sözcüğün kökü iş, oluş, hareket bildirmez. Kök arkadaşlar sözcüğün anlamlı en küçük parçası. Dizlerim, Diz, çizgili, çiz, sürücü, sür, yazılı, yaz. Köklerini gösterdim. Bunlara makmek gelirse, bakın anlatıyorum, fiil olur. Bakalım, zaten bizden fiili istiyor. İş oluş belirtir. Dizmek, çizmek, sürmek, yazmak. E hocam hepsi bildiriyor. Değil mi? Nerede hata var arkadaşlar? Hata yok. Ne var? Dizlerim sözcüğünün kökü diz ya. Bu bir şey dizmek değil. Bu bir organ olan diz. Yani vücudumuzun bir bölümü. Dolayısıyla bir hareket yok. Çizmek var. Yazmak var. Sürmek, araba sürmekten düşünün, hareket var. Ama bir numarada yok. İlk sorumuz A şıkkı. İkinci ve üçüncü test sorularımıza bakalım arkadaşlar. Bir noktalama işareti sorusu var. Boşluklara hangileri gelecek? Şimdi çok güzel bir soru. Niye mi? Burada sence de öyle mi oldu dedi. Başkasına ait bir söz varsa tırnak içine alınabilir. Tırnak içine alınınca kendi işareti tırnağın içinde olur. O zaman bir, iki, üç, dört işaret olur. Demek ki burada tırnak yok çocuklar. Niye? Tırnak olsaydı bir de soru işareti lazımdı. Öncelikle onu tespit ettik ama yine de dikkat edelim. Şimdi başkasına ait konuşma tırnak yoksa neyle gelir? Konuşma çizgisi. Hangilerinde var? Şunları eliyorum. Nerede varmış? A ve B'de. Konuşmayı koydum. Sence de öyle mi oldu? Soru var. Soruyu koydum. Dedi nokta. Ama bir yer yanlış gibi geldi. Neresi? Soru işaretinden sonra küçük harfle başlanmaz. Dolayısıyla bu da gitti. En son halimiz sence de öyle mi oldu? Virgül dedi nokta. Niye virgül koydum? Başkasına ait aktarma cümleler virgülle gösterilebilir. Soru işaretine gerek yok. O başkasına ait olduğu için, aktarma cümle olduğu için virgülle gösterilir. Konuşma virgül nokta. Cevabımız A şıkkı. Arkadaşlar bu konuyu bütün işaretleri tek tek renklendirerek bütün örnekleriyle anlattığım çok güzel bir video var. Şöyle ok işaretiyle gösteriyorum. Kartlar bölümüne ekliyorum bunu. O videomuzdan bütün işaretlerle inceleyerek eksiklerinizi giderebilirsiniz. Üçüncü soruya baktığımızda aşağıdaki cümlelerden hangisi hayal ürünüdür? Bakın bununla ilgili bir şey çözmüştük. Abartıydı gerçi o soru da e, şıkkımızda yoktu. Yani cümleyi değiştirmeyi unutmuştuk. Hayal ürününü bulalım. Sıkıldığımı anlayan serçeler şarkı söylemeye başladı. Tamamen hayal ediyor. Hiç serçe sana şarkı söyler mi? Söylemez. Kara tren düdüğünü çalarak geliyor. Şimdi kara tren düdüğünü var. Gele, gidebilir. Burada bir şey yok. Gökyüzünde binlerce martı uçuyor olabilir. Yıldız futbolcuyu binlerce hayranı karşıladı olabilir. Cevabımız A şıkkı. Dördüncü sorumuza bir bakalım ama çözmeden önce çok kısa hatırlatma yapalım. Arkadaşlar şu anda aşağıda görmüş olduğunuz gibi videomuzun altında görünüyor. Kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olarak bildirimleri açıp anında videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sizlerden bu desteği bekliyorum. Özellikle ve özellikle yazılı dönemlerinde Türkçe, matematik, fen bilimleri, İngilizce, sosyal bilgiler, din kültürü gibi derslerden Hazırlayabildiğimiz bütün derslerden bilişim teknolojileri de dahil sizlere örnek yazılar hazırlıyoruz ve bu şekilde eğitimimize destek olmaya çalışıyoruz. Siz de bize destek olun. Haydi bakalım canlarım, başlıyoruz sorumuzu çözmeye. Dördüncü test sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisine geçen altı çizili sözcük anlamını değiştiren bir ek almamıştır? Yapım eki diyoruz anlamı değiştiren eklere. Bakın beraber bulalım. Kökü buluyoruz. Yağmak. Yağmaktan yağış, yağıştan yağışlı. İki tane yapım eki var. Anlam iki defa değişiyor. Halı, kökü halı. Halılar, halılarını. Burada anlam değişmemiş. Yine halıyla alakalı. Herhangi bir yapım eki bulamadık. Kontrol edelim. Can, canlı. İkisi de birbirinden farklı. Can farklı, canlı farklı var. Yaş, yaşlı. Burada da lı eki var. Gitti. Lı ekleri üçünde yapım eki olarak kullanılmış. Fakat burada ek değil, halı köktür. Cevabımız Bursa. Beşinci sorumuza bakalım. Bir metin var ve onun konusunu soruyor bize. Zaman hızla akıyor. Çocukluğumuzu gençlik, gençliği ihtiyarlık takip ediyor. Zaman bir türlü durdurulamıyor. Zamana durması ve beklemesi için yalvarıp dururuz. Şiirler yazarız, şarkılar söyleriz. Zaman, zaman, zaman. Adam daha ne yapsın konuyu belli etmek için? Gençlik değil, ihtiyarlık da var. Büyümek derseniz çocukluk, gençlik, büyümek, yani yaşlılık, ama bu büyüme evrelerinden bahsetmiyor. Daha çok neyden bahsediyor? Zamanın durdurulamamasından. Pardon, kaydı birazcık. Şiirdi hiç değil. Konumuz neymiş arkadaşlar? Bas bas bağırarak söyledi. Zaman. Şimdi sırada cümleleri birleştirip paragraf oluşturma sorusu var. Çok güzel olur böyle sorular. Burada bir arkadaşlar bulmaca gibi tamamlamamız lazım. Bir bulmaca gibi. Ama ilk önceliğimiz girişi bulmak. Yani diye bir paragraf başlar mı? Ben hayatımda hiç görmedim. Yani diye paragraf mı olur? Daha metne yeni başlıyorsun. Asya fili her gün otuz litre. Bu olur. Filler suyu çok sever. Bu da olur. Su yaz günlerinde onları serinletmeye de yarar. Serinletmeye de. Demek ki öncesi var. dört de olmaz. Bunu da eledim. Bakın ilk cümleyi buldum. Neymiş ilk cümlemiz? üç. Hatta ikinciyi de bulmuşuz. Neymiş? iki. Nerede kaldık? Şunu bulursak cevap çıkıyor. Beraber yapalım. Beraber okuyalım. Filler suyu çok sever. Asya fili her gün otuz litreye yakın su içer. Su yaz günlerinde onları serinletmeye de yarar. Yani filler sık sık banyo yapar. Evet, serinletmeyi dedikten sonra ne dedi? Filler banyo yapar dedi. Buna hiç gerek yok. Neymiş arkadaşlar cevabımız? B şıkkı. Sınavımızın sonuna doğru geliyoruz. Umarım yüksek bir puan alacaksınız. Gayet iyi gittiğinizi düşünüyorum. Ama tabii ki yanılıyor da olabilirim. Beni şaşırtmayın gençler. Zehra'nın cümlesinde boş yere aşağıdaki açık, hangi açıklayıcı ifade yazılmalıdır? Geçiş ve bağlantı ifadesi. Okuyup anlayalım. Bu kadar konuşacağını bilmiyordum. Nokta nokta ben de şaşırdım. Bu kadar konuşacağını bilmiyordum. Özellikle ben de şaşırdım. Hiç olmadı. Bu kadar konuşacağını bilmiyordum. Yani ben de şaşırdım. Eh işte olabilir. Bu kadar konuşacağını bilmiyordum. Örneğin hiç bu örnek değil. Bunu da eledim.
İki şık kaldı. Bu kadar konuşacağını bilmiyordum. Doğrusu ben de şaşırdım. Tam olarak oturdu arkadaşlar. Demek ki bu da değilmiş. Bu kadar konuşacağını bilmiyordum. Doğrusu ben de şaşırdım. Cevabımız C şıkkı. sekize baktığımızda dağıtmak sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde diğerlerinden farklı anlamda kullanılmıştır? Arkadaşlar sözcükte anlam ünitemiz kartlara yerleştirdim. Onda bununla ilgili ipuçları var. Bakın yerine kelimeler yazarak bulabiliriz. Nasıl mı? Yoksullara yardım dağıtmayı, vermeyi, değil mi? Paylaştırmayı, vermeyi. Beyza yine odasını dağıtmıştı. Bu dağınık hale getirmek. Dağınık hale getirmek yani düzenlemenin tam tersi. Öğretmenimiz testleri bize dağıttı, verdi. Bu da vermek. Dedem sürekli çocuklara şeker dağıtır, yani verir. Vermek, vermek, vermek. Hangisi farklıymış? B şıkkı. Sekizinci sorumuz B. Ve son iki soruya geldik. Çok uzun bir video oldu ama inşallah çok faydalı bir video olduğunu düşünüyorum. Bütün konulara değinmeye çalıştık. Bu yazıda diyor parantezle belirtilen yere hangi noktalama işareti konulmalıdır? Şimdi müdür bey diyor, ondan sonra da cümlesi var. Tabii ki ne koyacağız arkadaşlar? İki nokta koyacağız. Hemen şöyle yapalım. Cevabımız C şıkkı. Son sorumuza geldiğimizde parçadaki kişinin durumu için en iyi aşağıdakilerden hangisi tarif edilebilir? Parçadaki kişinin durumuyla ilgili. Bakalım. Söyledikleriyle davranışları zaman zaman birbirine ters olan kişiler etraflarına etkili olamazlar. Böyle insanlar dikkate alınmazlar. Yani söyledik başka bir şey söylüyor ama başka bir davranış yapıyor. Nasıl bir birisi? Değersiz birisi, anladım. Ama burada uygun olan hangisi? Tutarsız, çelişkili, söylediğiyle yaptığı bir değil. Tembel olamaz, karamsar olamaz, önemsiz olamaz. Yani bunlar buradan çıkarılamaz. Son sorumuzun cevabı B şıkkı.